Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, teoriler yapacağız. Skibidi Tuvalet'in teorisini yapacağız. Teoriye geçeceğiz arkadaşlar ve şey, kısaca özetlemem gerekirse yetmiş yedi part iki ve part üç, hatta part dört ama o abartı olur ama neyse işte yetmiş yedide ne olacağını sizlere açıklayacağım. Önceki videoda şey açıklama kısmına koyarım, orada da teorilerim var, onu da izleyebilirsiniz. Neden teori videosu çekiyorum dersiniz, önceki video bayağı beklediğimden fazla izlendi, o yüzden böyle ve fazla like aldığını hatırlamıyorum ama neyse izlenmeden dolayı çekiyorum. Bu videoda eğer ki o kadar izlenirse ve hatta yedi like gelirse yine teori videolarının devamı gelecektir. O yüzden like atmayı unutmayın. yedi like gelirse güzel olur ve dört bin abone olduğunda da her videoda aynı şey diyorum, abonem düşüyor. Lütfen abone olun. Hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar, ekranda da böyle şey koydum, böyle olsun yani. Ekrana ekran görüntüsü koydum ve şey bu ekran görüntüsünde de DaFuq, yani ekran görüntüleri pardon, M dört tane önemli bu arada ekran görüntüsü koydum. DaFuq'la röportaj gibi bir şey var. Dom Studio'nun sunucusunda bazıları sormuşlar ve şey demişler. O dile şu şey e, taktiği uygulayayım da videolarda da uygulayacağım bu taktiği. Bilmeyenler için açıklama kısmından şeye gidebilir. E, o taktiği söylediğim bir canlı yayın vardı, oraya gidebilirsiniz. Yani böyle olunca size yansıma daha az oluyor. Neyse. Şimdi devam edelim. İlk baş şöyle bir şey var arkadaşlar. Dom Studio'nun sunucusunda şey oldu. E, sorular soruldu. DaFuq da bunlara e, tepkiyle cevapladı. Sonra da bir, en sonki şeyde de DaFuq konuşarak cevapladı. Onu hemen anlatayım. Yeni P C almış. P C dediğimiz bilgisayar yani. Yeni bilgisayar almış ve o bilgisayarla da şey yapacakmış artık. O bilgisayarla da videolar çekecekmiş. Zaten şu ekranda gördüğünüz bölümün kalitesinde zaten anlayabilirsiniz. Yani çok kaliteli ve çok daha hızlı bölümler gelecek demişti. İnşallah gelirler. Bu arada e, dört tane de sızıntı yayınladı DaFuq ta birkaç gün önce. Onu da aşağıdaki linkten Discord sunucuma gidin. Orada ben paylaşıyorum zaten Skibidi spoiler yerinde. Neyse işte e, sonra arkadaşlar bu, burada çok bir şey yok. Yani kısaca özetlemek gerekirse dört part olacak bölüm. E, dört part olabilir dedi. Kesin bir karar değil bu arada. dört part olacak. Buraya anladığınızı varsayıyorum ve e, part ikide G-Man olacakmış ki benim teorime göre, benim teorime göre bu ekrandaki ekipler ilerleyecekler arkadaşlar. Yani şu Let's Go kısmında bitiyordu ya işte, ondan sonra oradan devam edip ilerleyecekler. Bunun daha detaylısını birazdan anlatacağım. Başka bir şeyde de bölüm iki üç dakika mı diye sormuş defa. DaFuq'ta e, şey e, iki işaret yapmış. Yani iki direkt iki yazısını koymuş tepkiyle.
Ee, yani bölüm iki dakika olursa birazcık sıkıntı olabilir. Bu bölüm kaç dakikaymış? Bu bölüm üç dakika elli saniyelik bir bölümmüş. Aslında iki dakika çok uzun gibi değil. Yani benim anlattığım teori, benim yap dediğime göre iki dakika az yani. iki dakika az ama yani çok G-Man olacağı için birazcık bence G-Man'in özelliğini falan gösterirler. Sonra part üçten de Titanlar falan gelir. Bence öyle düşünüyorum. Birazdan daha detaylı anlatacağım. Ve başka da bölüm hangi güne içerisinde gelecek? iki ile altı arasında bir gün ver demişlerdi. Ona da dört işaret yapmış. Yani dört. Şöyle <laughs> dört sayısını göstermiş. Ve o dört sayısına göre de bölüm dört gün sonra veya Eylül ayının dördünde geleceğini açıklamış. Eylül ayı, Eylül ayının dördünde geleceğini açıklamıştı. Ee, yani ikisinden birisi. Bence dört gün sonra, yani şu anlık bu videoyu izlerseniz iki gün kalmış oluyor. iki gün kalmış olduğunu hesaplarsak, yani düşünürsek iki gün sonra, yani yirmi sekiz Eylül, yani benim çektiğim tarihe göre, yani bugün yayınlarım diye düşünüyorum. yirmi sekiz Eylül çarşamba gibi oluyor. Ve yirmi sekiz Eylül çarşamba gününde inşallah gelir yani. Gelirse de izleriz, tepkisini veririz. Şu anlık bu hafta biraz yoğunluklar olacak arkadaşlar. Benim için teori yaptım ya. Bir de yarın, yarın yeni bir şey gelebilir bu arada arkadaşlar. Yeni Brawl Stars'ta güncelleme gelecek. Onun canlı yayınını yapacağım. Sonra, e, ondan sonra ertesi gün Skibidi Toilet gelirse yetmiş yedi Part iki onun teorisini falan devamı, tepkisini, Türkçe dublajını gibi gibi çok fazla uğraşacağız. O yüzden abone olmayı unutmayın. Ya bunu tekrarlıyorum ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Ben kaç aydır aynı aboneyim. Bir dört yüz on oluyor, geri düşüyor işte. Ondan ben size tekrarlı söylüyorum. Yoksa yani ben zaten, e, diğerleri gibi bir milyon abone olsam ben niye isteyeyim abone yani? bir milyon abone olduktan sonra ben abone niye isteyeyim yani? Gerek yok bence. Neyse. Yani şimdi öyle diyormuşum, kırk yıl sonra falan bir milyon abone olursam bir de istersem. <laughs> Neyse boşver. Evet, teori, teorilerimize geçelim arkadaşlar. Teorilerimiz ise şöyle. Yani teori değil, direkt bölümü anlatacağım. Aa, bir dakika, aklıma bir şey de geldi arkadaşlar. Yeni karakter gelecek mi sorusuna da Dafuk like işareti yapmış. Yani evet gelebilirmiş. Yeni karakter dedi herhalde şu iki sızıntıdan birisi yeni karakter gibi düşünüyorum. Yani birisi Plunger'a benziyor, onu bilmiyorum ama neyse işte. Veya Computerman'ler değil mi? Bence Computerman'ler gelmeyecek arkadaşlar yani. Ya gel, gelse de ne özelliği olabilir ki? Neyse onu görürüz. İlerleyen zamanlarda görürüz. Evet, şimdi artık teorime geçeyim. Teorilerimize geçelim arkadaşlar. Teorilerime göre, e, bölüm dört gün sonra, yani iki gün önceydi, iki gün sonra bölüm çıkacak. Ve o bölümde ne olacak biliyor musunuz? Let's go diye bitmişti hatırlarsanız. Oradan sonra hayal edin, böyle kapatın gözlerinizi, hayal edin. Zaten sızıntıları da böyle ekrana koyarım. Orada da zaten belliydi.
Yani o dört kişiden devam edecek. Yani e, hemen oradan böyle fiu diye gidecekler bence, böyle arkaya doğru uçacaklar. Sonra birinci sızıntıdaki, sızıntıdaki o kişiyi esir alacaklar veya onunla savaşırken de onu esir alacaklar, onu tutacaklar. Sonra ondan bilgi alacaklar falan diye, diye düşünüyorum. Ha belki de onu esir almanın sebebi şey de olabilir. E, G-Man de onu esir alabilir, bilmiyorum. Sonra şey e, ya da şey onu e, onu esir almakta şey o ilk diğer sızıntıdaki kişiye yardım etmiş olabilir mi bilmiyorum. Artık onu da görürüz. Ee, sonra işte benim teorime göre sonra G-Man gelecek. Yani şey Mothership gelecek mi diye bir şey de vardı, öyle hatırlıyorum. Mothership gelebilir bu arada Part iki, Part üç, Part dörtte. G-Man gelecek, böyle yeni gücünü göreceğiz. Elleri ayakları olacak diye düşünüyorum. Yani diğerleri güçlenmiş, o da mı güçlenemeyecek diye düşünmeyin. Yani güçlenmiştir bence. G-Man böyle gelecek arkadaşlar ve e, bizi bir şeyden kurtaracak. Belki böyle astro taşıyıcılar bir sürü gelecek. Onları engelleyecekken arkadan böyle G-Man hepsini tak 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 iki saniyede öldürür ve sonra bize bakar. Öyle bölüm biter. Yani şey ben lafı ezberledim artık. Böyle bir şey olursa ben şaşırırım bu arada. Çünkü çoğunlukla teorilerim tutmuyor ama neyse ben yapıyorum, bir şey olmaz. Yani teori teori. Ee, başka olarak şu ekrandaki kızı da görebiliriz. Kadın tuvalet. Yani The Tender mıydı neydi o şeyin adı, Astro tuvaletin adı. Bunu görebiliriz. Belki şey tam o sırada G-Man gelir, burada kaçabilir, belli olmaz yani. Neyse işte böyle bir şeyler olacak arkadaşlar. Part üçte de bence G-Man bize bakarken tam o arkadan Titan T V Man ışınlanacak. Çünkü Part üçte Titanlar olacakmış, öyle dedi DaFuq. Yani şey Titan'a ışınlanacak, tamam mı? Titan'a ışınlandıktan sonra şey e, G-Man de diyecek, G-Man'e diyecek ki Titan T V Man. Yani Titan Speakerman de olabilir, bilmiyorum. Diyecek ki bizimle gelmen lazım falan diye bir şey diyebilir. Sonra G-Man de e, sırf şey hayır der. O zaman orada kapışırlar. Çünkü savaş olacak mı şeyine de evet savaş olacak demiş. Yani böyle kapışacaklar bence onlar. Sonra kapıştıktan sonra da e, bir anda Mothership gelecek. Mothership olacak demiştim işte. Mothership geldiğinde de şey e, G-Man ona saldırabilir. Sonra şey arkadan bir sürü bir sürü gelir. Yenemeyeceklerini anlayabilir. Tam o sırada artık Titan T V Man arkasından tutar. Orada ışınlar. Yani ışınlar, ışınladıkları zaman da görürüz yani. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Part dört olursa ışınlandıkları yerde bence Titan Speakerman'in geliştiğini de görürüz. Yani eğer ki Titan Speakerman Part ikide olmazsa veya Part dörtte hepsi bir olup Titan Kameraman'ı bulmaya olabilir yani. Yani bence böyle olacak işte. G-Man'le Titan T V Man böyle kapışacak. Titan Speakerman de olabilir veya Part dörtte Titan Speakerman'in base'ini görebiliriz. Veya burada gördüğünüz gibi Plunger Woman'da görebiliriz, bilmiyorum. T V'lerin ihanetini falan da çok bilmiyorum. Yani şey burada buna pişman olacaksınız diyor ya. Yani burada iki seçenek var demiştim ben size diye hatırlıyorum. Ee, ya şey buna pişman olacaksınız, biz size saldıracağız. Ya da biz sizden daha çok iş başardığımız için saldırdığımıza pişman olacaksınız diyor olabilir.
Yani ikisinden birisi. Bunların ikisinden birisi olacak ve on dakika oldu, çok uzun olmadı. Ben bu kadar anlatıyorum ama yani o kadar uzun olmadı. Doğaçlama gidiyorum bu arada, haberiniz olsun yani ben böyle kağıda mağıda bakmıyorum. Doğaçlama gidiyorum yani öyle, ben hiçbir yere bakmadığım için. Ya keşke ben de mi yapsaydım ya, böyle yaz, yazardım, not not tutardım. Neyse işte bu kadardı. <laughs> Yani bölüm gelecektir diye düşünüyorum. İki gün sonra bence gelir. Yani Dafuk bir zahmet artık bölümlerin hızını yetiştirsen güzel olur. Yeni bilgisayar almışsın, iyi bari. Hayırlı olsun diyelim. <laughs> Yani ne diyelim, şey birazcık hızlandırırsan bu işleri güzel olur. Biz de böyle ağaç gibi beklemeyelim. Benim video fikrim falan da çıkar yani böyle. Bazen video fikirlerim kalmıyor, o yüzden böyle bekliyoruz. Neyse o zaman sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.